Çarpık aile ilişkileri. Alanında uzman olmayan kişilerle suçu ve suçluyu yorumlayıp yargılama istemi. Her şey milyonların gözü önünde. Daha fazla izlenme, daha fazla reklam için yapılıyor.
Son yaşanan olay da hakikaten çok içler acısı bir şey. Çok büyük bir ahlaki yozluk örneği ve topluma çok kötü örnek oluyor. Yani saklayalım demiyoruz elbette. Önemli bir olay ama bunun bu şekilde gündüz kuşağı programlarında bir tiyatro sahnesinde sergilenir gibi toplumun önüne boca edilmesi doğru değil.
Bazen mahkeme, bazen karakol, keyifleri yerindeyse evlendirme dairesi, reyting ihtiyacı varsa tiyatro oluyorlar. Eleştiri gelince toplum bunu izliyor tekerlemesini söylüyorlar.
Olaylar dediğim gibi tiyatro sahnesindeymiş gibi sergileniyor. İzleyenlerin tırnak içinde iştahı kabartılıyor. Olumsuzu yeniden yeniden üretiyor bu programlar. Hatta işte içine avukat, psikolog gibi bir takım uzmanlar da katılarak daha da böyle toplumun gözünde meşru bir hale getirilmeye çalışılıyor.
Ulusal Kanal'da konuşan Cumhuriyet Kadınları Derneği Genel Yönetim Kurulu üyesi Avukat Elif Eskin, söz konusu programların toplumsal şiddeti artırdığını belirtti.
Doğrusu topluma bir faydası olduğunu da biz görmüyoruz ama aksine çok ciddi biçimde özellikle kadına yönelik şiddeti ve genelde de topluma yönelik şiddeti, yozlaşmayı, milli kültürden uzaklaşmayı son derece yaygınlaştırıyor. Bir şiddet sarmalı doğuruyor adeta. Çünkü orada çözümsüzlük algısı veriliyor.
Yayın kuruluşlarının sorumlu davranması gerektiğini belirten Eskin, kamu yararına yayınların artırılmasının önemli olduğunu vurguladı.
Çünkü neticede aslında medya kamuya hizmet, özel yayıncılıkta yapsalar. Bu anlamda da örneğin filmlerde, dizilerde olumsuz rollerden ziyade güçlü kadın örnekleri gösterebilirler. Ancak RTÜK'ün de özellikle özel yayıncı kuruluşlara ilişkin bir takım hem teşvik edici hem yaptırım koyucu şeyleri olabilir.
RTÜK nezdinde devlete büyük görevler düşüyor ancak halkın tepki göstermesi de önemli.
Bu kadar kötü yayınlara layık olmadığımızı da göstermeliyiz. Vatandaşın tepkisi çok kıymetlidir. Bizim Çalıştay'da göstermek isterim size. Bizlere birer hediye verdiler. Çok kıymetliydi. Baktığınız zaman hediyede aslında aynaya bakarsanız kendinizi görürsünüz. Yani vatandaşın da doğru yayını, doğru içeriği talep etmesi hakikaten kıymetli bir şey.